Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. İyyâkum vel gulûve fi'd-din. Fe innemâ heleke men kâne qablekum bil gulûvi fi'd-din. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine ebedi hamdü sena, sonsuz nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi katında makbul eylesin. Günahlarımızın affıyla bizlere ikram eylesin. Taat, ibadet, kulluk arzusuyla geldiğimiz bu mescitten affedilmiş kullar olarak hanelerimize, işyerlerimize dönmeyi nasip eylesin. Amin. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyururlar ki: İyyâkum vel gulûve fi'd-din. Din konusunda her türlü aşırılıktan sakının. Fe innemâ heleke men kâne qablekum bil gulûvi fi'd-din. Sizden öncekiler dinde aşırı, mütecaviz tavırları sebebiyle helak oldular. Dinde aşırı gitmek ifadesini nasıl anlamalıyız? Dinde aşırı gitmek ne demek yani? Çok fazla namaz kılmak mı? Çok fazla Kur'an-ı Kerim okumak mı dinde aşırı gitmek? Bir insanın işte birkaç senede bir ümreye gitmesi dinde aşırı gitmek midir? Yoksa efendim cebindeki paranın yarısını sadaka vermesi dinde aşırı gitmek midir? Şu cümleyi lütfen güzel kaydediniz. Müminin hayatının tamamı dindir. Bizim din dışı bir hayatımız yok. Dinde aşırı gitmek derken niye hep ibadet hayatı üzerinden bunu anlıyoruz ki? Müslümanın konuşması da dindir. Birine iltifat etmesi de dindir. Birine beddua etmesi de dindir. Birini kötülemesi de dindir. Dinde aşırı gitmeyin sözünü bakın şöyle anlamamız daha güzel değil mi? Birini methederken haddi aşmayın. Methettiğiniz kişi bir peygamber değil. Onu bir peygamber gibi, hatta peygamberden daha ulvi makamlara çıkartacak şekilde onu methetmeyin.
Birini zemmedeceğiniz zaman, birine eleştiri yapacağınız zaman haddi aşmayın. Çünkü bir müminin birini zemmetmesi de dindir. Bizim dinin dışında bir hayatımız yoktur. Birini zemmedeceğin zaman dinin koyduğu ölçüleri aşmamalısın. Birinin yanlışını ona söyleyeceğin zaman koyulan ölçüleri taşmamalısın. Birine nasihat etmemiz dindir. Birine nasihat ederken muhatabımızın algı seviyesinin ötesinde sözler söylemek ona nasihat ederken haddi aşmaktır. Yani dinde aşırılık olur. Birine yapmış olduğu bir yanlışı söylerken, hani nehyanil münker yaparken, Mevla'nın koyduğu ölçüleri bilmeden ya da muhatabın idrak seviyesini dikkate almadan, nasıl söylersen bu yanlıştan vazgeçer gibi bir ön çalışma yapmadan, sadece bir sopayla muhatabı döver gibi ona yanlışını söyleyip de onu büsbütün bizden ve dini hayattan uzaklaştırmak dinde aşırı gitmektir. Bunu yapmayın, bu tavır sizi helake götürür. Ya da dinde aşırı gitmenin bir diğer manası şu olabilir. Birisi bir kötülük yapmış olabilir. Siz de bu kötülük karşısında bir mazlum edasıyla ona beddua edebilirsiniz. Ama bu beddua ederken haddi aşmayın. Adam diyelim size bir yanlış yapmış. Siz ona en ağır bir beddua ile karşılık vermişsiniz. Takdiri ilahi bu bedduanızdan sonra o kişi vefat etmiş olsun. Kalp krizi geçirmiş, bir hasta olmuş, başına bir musibet gelmiş olsun. Ve sizin bedduanız da bu vefatın saik sebeplerinden biri olsun. O zaman size yapılan şeye karşı sizin Allah'tan talep ettiğiniz şey haddi aşmak olur. Bazen anne baba evladına karşı bu sözü söyleyerek haddi aşarlar. Bir müminin bir müminle küsmesi de barışması da dindir. Benim cenazeme gelmedi, bundan sonra sokağıma da gelmesin, düğünüme de gelmesin, yoluma da çıkmasın, evlatlarımdan kimse ona selam vermesin. Bu dinde aşırı gitmektir. Sana yapılan şey yanlış olabilir. Bu yanlışlıktan gocunabilirsin, nefsine ağır gelebilir, bundan dolayı kırılabilirsin. Üç gün nefsin adına kırılmaya, gönül koymaya, yüz vermemeye hakkın olabilir. Üç günden sonra kırgınlığı devam ettirmek dinde aşırı gitmektir. Ya din dediğin şey namaz değil mi? Hayır, namaz değil. Namaz dinin unsurlarından sadece bir tanesidir. Birisi senin davet ettiğin yemeğe gelmemiş, düğüne katılmamış diye ona göstereceğin tavırda dinin koyduğu ölçüyü aşmamalısın. Aşarsan dinde aşırı gitmiş olursun.
Dinde aşırı gitmeyi şöyle de anlayabilirsiniz. Bazen ilmi, akademik çalışmalar yapıyor hocalar, fakültelerde, profesörler, doçentler. Çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Bakıyorsun gece, gündüz çalışıyor, yazıyor, çiziyor, okuyor. Bir meselede çok derinlik kazanarken yandaki camide bir vakit namaza gidemeyebiliyor. Şimdi beni camiden, camideki cemaatten alıkoyan işim ilmi bir çalışmam dahi olsa bu dinde aşırı gitmek olur. Çünkü benim orada vacip bir görevim var. O görevden beni alan şey, efendim bana yeni bir ünvan kazandıracak bir çalışma da olsa bu çalışma o, çal- o namazdan, o vazifeden daha mühim değildir. Bazen efendim bu çalışmalar bizi çok daha mühim bir takım vacip görevlerden alıkoyabiliyor. İşte bunlar dinde haddi aşmak olabiliyor. Dinde guluv, dini meselelerde derinleşeyim derken dinin temel vazifelerini terk etmek olabiliyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki اِذَا كَانَ آخِرُ zaman, ahir zaman geldiğinde düşünceler, görüşler, fikirler karmaş çormaş hale geldiği zaman aleykum bi ehli dinil badiye. Badiyenin yani badiyedeki, köydeki insanların dini üzere olunuz buyuruyor. Ulemamız diyor ki ne demek acaba köy halkının dini üzere olmak? Yani sade, saf, katışıksız en temel dini hayatı yaşayın demektir. Namazınızı beş vakit düzenli kılın. Camiyle irtibatınızı kesmeyin. Gözünüzü haramdan koruyun. Kulağınızı haramdan koruyun. Dilinizi gıybetten koruyun. İnsanlara suizan etmeyin. Hüsnü zanla muamele edin. İnsanlara tavrınızda, konuşmanızda haddi aşmayın. Mütevazı olun, kibirli olmayın. Kendinizi beğenmeyin. Riyakarlık yapmayın. Allah'ın kulu olduğunuzu unutmayın. Dünyanın fani olduğunu unutmayın. En temel dini meseleler üzerinde hayatınızı yaşayın. Kazancınızı haram katmamaya çalışın. İşinizi tertemiz yapmaya çalışın. En güzel bir şekilde hizmet vermeye çalışın. Yaptığınız işinizi bir ibadet bilin. Müslümanlara güzel hizmet sunmayı Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir iş olarak kabul edip Cenab-ı Hakk'ın rızasını o işinizde arayın. Ya burada bir derinlik yok. Tamam, derinlik Cenab-ı Hak senden istemiyor ki. Senden Cenab-ı Hak sade, tertemiz bir dini hayat istiyor. Senin derinlik dediğin, sağda solda malumat furuşluk yapacağın, kimsenin bilmediği şeyler diye konuşacaklarının sosyal hayatta zaten bir karşılığı yok. Bunları toparlamak için yaptığın çalışmaların da bir karşılığı yok. Bununla televizyona çıkıp saatlerce konuşmak, böyle bir konuşmayı saatlerce dinlemek beni en temel dini hayatımdan alıkoyuyor. Ramazan-ı Şerif geliyor şimdi. Ramazan öncesi, Ramazan'la alakalı sayısız konuşmaları televizyonda yapmak ve bunu dinlemek Ramazan'ın bereketinden istifade etmeme mani olmamalı. Eğer mani oluyorsa bu aşırı gidilen bir iş olur.
Dinde haddi aşmanın ibadete taalluk eden tarafı yok mudur? Elbette vardır. Bakarsın ki bizim insanımız çok acelecidir. Özellikle bizim bölge halkı aceleci insanlarız yani. Bir şeye tuttuk mu onun bir an önce sonu gelsin isteriz. Bir şeye başladık mı bir an önce bitirmek isteriz. Bu acelecilik bizi aşırılığa götürebilir bazen. Bakarsın ki Ramazan-ı Şerif geldi mi göreceksiniz. Ramazan'ın başında camiler bir dolacak, teravih namazları kılınacak, gece ibadet edilecek, bir cüz yetmeyecek, iki cüz okuyacak, yetmeyecek, üç cüz okuyacak. Üçüncü, beşinci, onuncu günden sonra iki cüze, bir cüze, yarım cüze, birkaç gün cüz okumamaya, teravih namazlara gidilmemeye başlanacak. Şimdi böyle topyekün başladığı bir şeyden bir zaman sonra böyle inhirafa dönmek, bu doğru bir seyir değildir. Uzun bir maraton varsa önümüzde usul şudur. Uzun koşuya başlayanlar güçlerini yüzde altmışıyla koşmaya başlarlar. Bir zaman sonra bunu yüzde yetmişe çıkarırlar, yüzde seksene çıkarırlar. Artık bitiş çizgisi göründüğü yerde var güçleriyle koşmaya başlarlar. Bu var güçleriyle koşma noktasına kadar ki programlarını çok güzel ayarlarlar. En başta bütün gücüyle koşanlar herkesin önünde bir zaman yol alsalar da bir zaman sonra dalakları şişer, nefesleri tıkanır, ya düşüp kalırlar ya da kalan yolu yürümek zorunda kalırlar, yarışı bitirmekte zorlanırlar. Biz kendimize dini bir program yaptığımız zaman diyoruz ki biz Allah Teala'ya ibadet eden abid bir kul olmalıyız. O zaman programımızı yaparken adım adım programımız giderek artmalı, giderek daha şiddetli, daha kuvvetli hale gelmeli. Ramazan'ın son on gününde programımız daha canlı olmalı. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gecenin üçte birini ibadetle geçirdi, ben de öyle yapacağım. Yapacaksın ama acaba şu anda ona senin takatin yeter mi acaba? Bak şu anda gece saat sekizde başlıyor. Saat beşe kadar devam ediyor. dokuz saat var. Gecenin üçte biri demek saat ikiden beşe kadar ibadet demek. Sen bunu bir başlasan bir gün yaparsın. İkinci gün de belki kalkar yaparsın. Üçüncü gün üşenirsin, kalkmak istemezsin, zorlanırsın. İstemeye istemeye kalkar bir şeycikler yaparsın. Dördüncü gün gece kalkamazsın, beşinci gün sabah namaza da kalkamazsın. Bu arzu ettiğin program beş gün sonra sana bir sabah namazına mal olabilir. Halbuki iki rekat namaz kılacağım diye başlamalısın. Bunu dört rekat yaparak devam etmelisin. Buna istiğfar katacağım diyerek artırmalısın. Öyle bir an gelmeli ki Ramazan'ın sonunda iki saat, üç saat, dört saat ibadet edecek hale gelmelisin.
Ramazan ayının başından itibaren camideki mesaini artırmalısın. Namaz öncesinde namazda camiye gelirsin. Sonra namazdan biraz önce camiye gelirsin. Bazen namazdan sonra camide oturarak biraz ibadet edersin. Ramazan'ın son on günü geldiğinde camideki vaktini daha çok artırmaya çalışırsın. Eğer böyle adım adım artıran bir program yaparsan o zaman gün be gün Cenab-ı Hakk'ın rahmete davet ettiği, koşan yok mu dediği anda koşan bir kul olarak görünürsün. Cenab-ı Hakk'ın rahmete davet ettiği, koşan yok mu, tövbe eden yok mu, ibadet yok mu dediği zaman koşudan yorulmuş bir kenara yığılmış bir kimse gibi kalıp da ibadetten üşenen kimse gibi olmazsın. Bu da haddi aşmak olur. Dinde aşırılık olabilir. Ama dinde aşırılık meselesini sadece bir ibadet üzerinden okumak çok eksik bir okumadır. Bu sadece dini namazdan ibaret zanneden insanların okuma, yanlış okumalarıdır. Bizim hayatımızın tamamı dindir. Sokakta yürürken attığımız adımlarda haddi aşmamalıyız. Çünkü dinde aşırılık insanı helak eder. Bir yerde bir şey konuşurken ölçü aşmamalıyız. Çünkü konuşmak dindir. Burada haddi aşmak insanı helak eder. Ve ila ahir. Allah Zülcelal dini en taze, en saf, en temiz hali yaşamayı nasip eylesin. O tertemiz hayatı yaşamanın zevkini, lezzetini bizlere ikram eylesin. Dinde aşırılığa giderken yolda kalanlardan etmesin. Lillahi Teala'l Fatiha.